Merhaba, ben Merkezefendi Devlet Hastanesi Yoğun Bakım Hemşiresiyim. Sizlere yatağa bağımlı bireylerde hijyen ve öz bakım nasıl yapılır onu anlatacağım. Hastanıza, yakınınıza bakım vermenin ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Özverinize bir miktar yardımcı olmak istiyoruz. Sizlere el tırnak temizliği ve bakımı, yüz temizliği ve bakımı, göz bakımı, ağız diş bakımı, saç sakal bakımı, ayak bakımı, vücut bakımını anlatmaya çalışacağım. Temizlik ve öz bakım neden gereklidir? Vücuttaki mikropların uzaklaştırılmasını, vücuttaki kötü kokuların giderilmesini, kasların gevşemesini, bireyin rahatlamasını, bireyin kendisini iyi hissetmesini sağlar. Bakım gereksinimi olan yakınınızın ihtiyaçlarını giderirken kendisine dokunmadan önce ve dokunduktan sonra mutlaka ellerinizi yıkayınız. El ve tırnak temizliği ve bakımı. El temizliği kişisel hijyenin ilk adımıdır. Yakınınızın ellerini yıkarken yakınıza rahat edeceği bir pozisyon vererek ellerini küvet kap içerisindeki sabunlu su ile yıkayınız. Daha sonra temiz su ile durulayıp havlu ile nazikçe kurulayınız. Tırnak bakımı nasıl yapılmalı? Haftada bir kez el tırnaklarını yuvarlak şekilde kesiniz. Tırnakta sertleşme varsa tırnakları bir süre suda beklettikten sonra kesebilirsiniz. Tırnak kesimi ve bakımında kullanılan aletlerin kişiye özel olmasına özen göstermelisiniz. Yüz temizliği yaparken yakınıza rahat bir pozisyon vermelisiniz. Sabunlama bezini ıslatıp elinize sarınız. Bezin ucu ile önce uzak taraftaki göz kapağı içten dışa, sonra yakın taraf göz kapağını bezin diğer ucu ile aynı şekilde siliniz. Tekrar sabunlanan bez ile önce alın, sonra burnun üstü ve kenarları, yanaklar ve çeneyi siliniz. Durulayıp kişiye özel yumuşak bir havlu ile kurulayınız. Yüze nemlendirici krem sürebilirsiniz. Göz bakımı yaparken yakınıza rahat bir pozisyon veriniz. Duru su ile pamuklu, temiz ve yumuşak bir bezi hafifçe ıslatınız. Yakınınızın gözünü kapatmasını sağlayınız. Gözün buruna yakın olan tarafından kulağa yakın olan tarafına doğru tek hareketle bastırmadan gözü siliniz. İşlemi birkaç kez tekrarlayınız. Her seferinde bezin farklı temiz tarafını kullanınız. Temizlenen gözü gazlı bez ile hafifçe bastırarak kurulayınız. Göz bakımında nelere dikkat edelim? Kurumuş, kabuklanmış göz salgıları varsa bunlar ıslak bir bezle yumuşatıldıktan sonra temizlenmelidir. Bilinci kapalı hastalarda göz kırpma olmadığından gözler açık kalır ve kurumaya başlar. Bu hastalarda gözlerin 4 saatte bir eczaneden alınacak uygun sıvılar ile nemlendirilmesi, uyku saatlerinde gazlı bezle kapatılması unutulmamalıdır. Ağız bakımı yaparken yatağın başını yükseltiniz. Hastaya oturur pozisyon veriniz. Yakınınızın çenesinin altına temiz bir havlu yerleştiriniz. Uygun bir kabı çenenin altına gelecek şekilde havlunun üzerine yerleştiriniz. Yumuşak bir diş fırçası ve macun kullanarak dişleri fırçalayınız. Fırçalama işlemi bittikten sonra ağzı iyice çalkalanmasını sağlayınız. Tüm dişleri bu şekilde günde 2 kez temizleyiniz. Hasta dişlerini fırçalayamıyor ise ağız bakım solüsyonu ile ağız içini temizleyiniz. Ya da kaynamış ılımış su ile ıslatılmış tülbenti parmağınıza sarıp ağız için temizleyebilirsiniz. Yakınınız protez diş kullanıyorsa protezleri her yemekten sonra ve özellikle gece yatmadan önce çıkartarak temizleyiniz. Protezleri su ve sabunla fırçalayarak temizleyiniz. Saç bakımı yaparken yakınıza rahat bir pozisyon veriniz. Hastanın omuzlarına örtü yerleştirerek su ve şampuan ile saçları yıkayınız. Büyük çöp poşetini rulo yapıp hastanın omzuna yerleştirerek kullanılan suyun kovaya akmasını sağlayabilirsiniz. Saçları nazikçe tarayınız. Hastanın saçlı derisine parmak uçlarıyla masaj yapabilirsiniz. Ayrıca kuru şampuanlarla ya da saç boneleri ile saç bakımı yapılabilmektedir. Sakal bakımı yaparken yakınıza rahat bir pozisyon veriniz. Sakalı sıcak su ile yumuşatınız. Tıraş köpüğü sürünüz. Tıraş bıçağı ile sakal ve bıyıkları dikkatli bir şekilde kesiniz. Aşırı kanama riski olan hastalarda kesikleri önlemek için jilet yerine tıraş makinesi kullanılmalıdır. Ayak bakımı yaparken yakınınızın ayaklarını 10-15 dakika suda bekletiniz. Sabun ve su ile yıkayarak özellikle parmak aralarını iyice durulayıp kurulayınız. Ayak tabanına nemlendirici sürünüz. Ayak tırnaklarını düz olarak kesiniz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta ayak parmaklarının aralarına nemlendirici sürmeyiniz. Vücut bakımı, vücut banyosu yaparken. Vücut banyosu iki şekilde gerçekleştirilir. Bunlardan biri vücut banyosu için piyasada satılan hasta silme süngerleri kullanılarak yapılan temizliktir. Kendinden köpüklü olan ve durulamaya ihtiyaç olmayan bu süngerler hastanın yatağını ıslatmadan temizlenmesini sağlar. Diğeri ise hastanın vücudunu istediğiniz gibi yıkama olanağı sağlayan hasta yıkama yataklarıdır. Hasta yıkama yatağını hastanızın altına koyunuz. Hasta yıkama yatağınız yoksa yatak ıslanmaması için yatağın üzerine su geçirmez örtüler ya da büyük çöp poşetleri seriniz. Yakınınızın boynunu, gövdesini, kollarını, bacaklarını, perine bölgesini sabunlu su ile yıkayıp durulayınız. Daha sonrasında yakınınızı yan çevirip ensesini, sırtını ve kalçalarını aynı şekilde yıkayıp durulayınız. Temiz bir havlu ile kurulayınız. Vücut bakımını yağlar ve solüsyonlarla tamamlayınız. Yakınınızın vücut bakımı tamamlandığında temiz iç çamaşırları ve pijamalar giydiriniz. Yatağın çarşaf, nevresim ve yastık kılıflarını değiştiriniz. Yatağa bağımlı hastaların genital yani alt bölgesi enfeksiyona en açık bölgelerdir. O nedenle yakınınıza bakım verirken bu bölgeleri yukarıdan aşağıya doğru temizleyiniz. Bir alanda kullanılan bezi tekrar kullanmayınız. Yatak yarası oluşmasını önlemek için hastanızı en az haftada bir yıkayınız. Yıkarken vücudunda kızarıklık olan bölgelerin varlığını gözlemleyiniz ve o bölgelere nemlendirici ile masaj yapınız. Çarşafları haftada bir kez değiştiriniz. Nasıl değiştireceğinizi birazdan göstereceğim. Çarşafların gergin olmasına özen gösteriniz. Herhangi bir bölgede yara oluşmaya başladığında sağlık kuruluşuna başvurunuz. Bu bakımları uygun şekilde ve sıklıkta yaptığınızda yakınınız mikroplara bağlı hastalıklardan korunacak, yatak yaraları oluşmayacak ve yakınınız kendini iyi hissedecektir. Şimdi sizlere göz bakımı, saç bakımı ve çarşaf değişimi nasıl yapılır onları anlatmaya çalışacağım.